Mart ayı enflasyon rakamları Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından 3 Nisan 2024 Çarşamba günü açıklandı. Yapılan açıklamaya göre Mart ayında enflasyon aylık bazda %3,16 olarak gerçekleşirken yıllık bazda ise %68,50 olarak kaydedildi. Bu veriler milyonlarca vatandaşın gelirlerini belirleyecek olan Temmuz zammı için önemli bir referans noktası oluşturuyor. Temmuz ayındaki zammın belirlenmesinde etkili olacak olan 3 aylık enflasyon farkı bu açıklamanın ardından belli oldu. Ancak Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı ise Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte netlik kazanacak. Bu gelişmeler, vatandaşların gelirlerinin belirlenmesinde ve ekonomik durumlarının değerlendirilmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Temmuz ayındaki zammın belirlenmesiyle birlikte milyonlarca emekli ve çalışanın alım gücü üzerinde doğrudan etkisi olacak. Bu nedenle enflasyon rakamlarının ve zammın belirlenmesi süreci yakından takip edilmekte ve vatandaşlar tarafından büyük bir dikkatle beklenmektedir. 2024 yılının ilk çeyreği olan Ocak, Şubat ve Mart aylarına ilişkin enflasyon rakamları Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından açıklandı. Ocak ayında %6,70, Şubat ayında %4,53 ve Mart ayında %3,16 olarak gerçekleşen enflasyon, yıllık bazda ise %68,50 seviyesine ulaştı. Bu rakamların belirlenmesiyle birlikte milyonlarca emekli ve memur için Temmuz ayındaki zam oranları da netleşti. 3 aylık dönemde enflasyonun toplam %15,05 olduğu dikkate alınarak Temmuz zammı için önemli bir referans elde edildi. Ancak Temmuz zammı için emekli maaş tablosunun tamamının belirlenmesi için Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin enflasyon verilerinin de beklenmesi gerekiyor. Bu gelişmeler milyonlarca emekli ve memur için önemli bir maddi belirsizliği ortadan kaldırmış oldu. Temmuz ayındaki zam oranları vatandaşların gelecek dönemdeki maddi durumlarını belirlemede kritik bir rol oynayacak. Bu nedenle enflasyon ve zam oranlarına ilişkin gelişmeler vatandaşlar tarafından büyük bir dikkatle takip edilmeye devam edecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammı konusu son dönemde gündemin en önemli maddelerinden biri olarak öne çıkıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK, Mart ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte emeklilerin maaşlarına yapılacak zam oranı da netleşmeye başladı. Mart ayında aylık bazda %3,16 olarak gerçekleşen enflasyon oranı, yıllık bazda ise %68,50 seviyesine ulaştı. Bu veriler, emeklilerin Temmuz ayındaki zammı için belirleyici olacak önemli bir gösterge olarak değerlendiriliyor. Özellikle 2 aylık enflasyonun ardından %11,53 olarak kesinleşen maaş zammı, Temmuz ayındaki zam miktarının belirlenmesinde ilk adımı oluşturdu. 4A Sosyal Sigortalar Kurumu ve 4B Bağkur emeklileri için hesaplanan zam oranı %15,06 olarak belirlendi. Ancak nihai emekli zammı için 3 Temmuz'da TÜİK'in Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklaması bekleniyor. Bu açıklamanın ardından emekli maaşlarındaki kesin zam oranı netlik kazanacak ve emeklilerin alım gücüne doğrudan etki edecek.
Öte yandan en düşük emekli maaşı olarak belirlenen 10.000 TL'nin Temmuz ayında yeniden artacağı bilgisi de önem taşıyor. Emeklilerin maddi durumunu doğrudan etkileyen bu gelişmeler, ülke genelinde milyonlarca emeklinin beklentilerini şekillendiriyor. Temmuz ayındaki zam oranlarının netleşmesiyle birlikte emeklilerin alım gücünde önemli bir değişim yaşanması bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için yıllık olarak gerçekleştirilen zamlar, her yıl Ocak ve Temmuz aylarında emekli maaşlarına yansıtılıyor. Bu zam oranlarının belirlenmesinde ise enflasyon verileri ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla uygulanan refah payı gibi faktörler büyük önem taşıyor. Özellikle son yıllarda ekonomik istikrarın sağlanması ve emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi amacıyla Başkan Erdoğan'ın direktifleri doğrultusunda refah payı uygulamasına ağırlık veriliyor. Bu kapsamda emeklilerin maaşlarına yapılan zam oranlarının yanı sıra belirli bir refah payı da eklenerek emeklilerin alım gücünün artırılması hedefleniyor. Ancak emekli maaş zammı için belirlenen enflasyon rakamları da oldukça önemli. Genellikle 6 aylık enflasyon rakamı baz alınarak zam oranları hesaplanıyor ve bu oranlar emekli maaşlarına yansıtılıyor. Dolayısıyla enflasyon verileri ve refah payı gibi faktörlerin bir arada değerlendirilmesiyle emekli maaşlarının artışı belirleniyor. Öte yandan emeklilerin alacakları zam oranları, emekli maaşlarının yanı sıra ülke genelindeki ekonomik durumu da doğrudan etkiliyor. Bu nedenle her yıl belirlenen zam oranları, emeklilerin ve ailelerinin yaşam standartlarını doğrudan etkileyen önemli bir konu olarak gündemde kalıyor. Ekonomideki önemli adımlara odaklanarak enflasyonun düşürülmesini öncelikli hedeflerinden biri olarak belirledi. Ancak sürdürülebilir büyüme ve kalıcı refahın sağlanması için de dikkat çeken politikaların hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu kapsamda hükümet tarafından atılacak ilk adımlardan biri emeklilerin maaşlarının düzenlenmesi olacak. Emekli maaşlarının belirlenmesinde kullanılan kök maaş düzenlemesi, refah payı ve taban aylık artışı gibi formüllerin masaya yatırılması planlanıyor. Bu adımların emeklilerin alım gücünü artırmak ve yaşam standartlarını yükseltmek amacıyla hayata geçirilmesi hedefleniyor. Özellikle ekonomik istikrarın sağlanması ve enflasyonun kontrol altına alınması, emeklilerin de yaşam standartlarının yükseltilmesi için önemli bir adım olarak görülüyor. Bu doğrultuda yapılacak düzenlemelerin, emeklilerin refah düzeyini artırmak ve ekonomik güvenliklerini sağlamak adına büyük önem taşıdığı belirtiliyor. Hükümetin ekonomik reformlar ve sosyal politikalar aracılığıyla emeklilerin yaşam kalitesini artırmaya yönelik attığı adımlar, ülke genelinde ekonomik istikrarın ve sosyal adaletin sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Bu bağlamda emeklilerin ekonomik ve sosyal refahlarının artırılması, hükümetin öncelikli gündem maddelerinden biri olarak dikkat çekiyor. Yeminli Mali Müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, emekli ve memur maaşlarını belirleyecek olan 3 aylık enflasyon rakamlarının belli olmasının ardından dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Bayram, emekliler şu anda %15'lik bir artışı hak etti. Ocak ayında %6.7, Şubat ayında %4.53, Mart'ta ise %3.16 olarak açıklanmasının ardından 3 aylık enflasyon %15 oldu.
Şeklinde konuştu. Bu açıklama, emeklilerin ve memurların maaşlarını belirleyecek olan enflasyon rakamlarının son 3 aydaki performansına işaret ediyor. Mart ayında açıklanan enflasyon rakamlarının önceki aylardaki artışlarla birlikte toplamda %15'lik bir artışa işaret ettiğini belirten Bayram, bu durumun emeklilerin maaşlarında yapılacak olan zam oranını belirlemekte önemli bir etken olduğunu vurguladı. Bayram'ın bu açıklaması, emeklilerin ve memurların maaşlarının belirlenmesinde kullanılan enflasyon rakamlarının önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Emeklilerin ve memurların alacakları zam oranlarının enflasyon rakamlarının yanı sıra ekonomik koşullar ve hükümet politikalarıyla da yakından ilişkili olduğu biliniyor. Bu bağlamda Bayram'ın yaptığı değerlendirme, emeklilerin ve memurların maaşlarının gelecekteki seyrini anlamak açısından önem taşıyor. Uzmanlar, emeklilerin alım gücünü artırmak ve ekonomik refahlarını iyileştirmek adına alınması gereken önlemlere vurgu yaparken, son enflasyon rakamlarının ardından emeklilere yönelik beklentileri değerlendiriyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yılın emekliler yılı olacağı yönündeki ifadelerine dikkat çeken uzmanlar, emeklilerin fazla bir oransal zamı hak ettiğini dile getiriyorlar. Son açıklanan Mart ayı enflasyon rakamlarının ardından yılın ilk 6 aylık enflasyon tahminlerini de paylaşan uzmanlar, bu tahminin %25 civarında olduğunu belirtiyorlar. Ancak bu tahminlerin gerçekleşmesi halinde atılacak adımların büyük önem taşıdığını vurguluyorlar. Faizlerdeki artışın ve sıkı para politikasının devam etmesinin enflasyon üzerindeki etkilerine işaret eden uzmanlar, mevduat faizlerinin yüksek seviyelere ulaşmasıyla birlikte enflasyonun %25 civarında seyredeceğini öngörüyorlar. Bu durumda emeklilerin maaşlarında yapılacak olan zam oranlarının enflasyonun seyrine ve ekonomik koşullara bağlı olarak şekilleneceği belirtiliyor. Uzmanlar, hükümetin emeklilerin alım gücünü artırmak ve ekonomik refahlarını iyileştirmek adına gerekli adımları atması gerektiğini vurguluyorlar. Ancak bu adımların ne şekilde ve ne zaman atılacağı konusunda net bir açıklama yapılmamış durumda. Bu nedenle emeklilerin zam beklentileri ve ekonomik gelecekleri hala belirsizliğini koruyor. Emekliler ve memurların maaşlarına yönelik önemli açıklamalar geldi. Emeklilere Temmuz ayında yapılacak olan zam oranıyla ilgili olarak %25'e varan bir artışın beklendiği ifade edildi. Bunun yanı sıra bir de refah payının ekleneceği belirtildi. Ancak refah payının kesin miktarı hakkında net bir açıklama yapılmadı. Uzmanlar, enflasyonun seyrine göre refah payının yeniden değerlendirilmesi gerektiğini dile getirdiler. Memurlar için ise toplu sözleşme zammının %15 olduğu açıklandı. Bu zam oranı enflasyon farkı olmasa dahi memurların maaşlarına yansıtılacak. Dolayısıyla memurların maaşlarında yaklaşık olarak %25'e varan bir artış bekleniyor. Ancak uzmanlar memurlar için ekstra bir refah payı artışı öngörmüyorlar. Bu açıklamalar emekliler ve memurlar arasında zam beklentilerini ve maaş artışlarını belirsizlik içinde bırakırken enflasyonun seyri ve ekonomik koşulların gelişimi dikkatle takip edilecek. Her iki grup da maaşlarındaki artışın ekonomik şartlara uygun olmasını ve yaşam standartlarını iyileştirmesini umut ediyor.